Eğer insan yeniden tecrübe etmek istediğinde kararlılık ve azim gösterirse hayallerine ve daha ötesine ulaşabilir. Başarı hikayelerinin bu bölümünde konuğumuz Starbucks'ın uzun süredir CEO'su ve başkanı olan, kahve endüstrisinde devrim yaratan ve kendi kendini yetiştirmiş bir milyarder olan Howard Schultz. Gece rüya görmek hayatınızdan kaçmaktır. Gündüz hayal etmek onu gerçekleştirmektir. Howard Schultz, Brooklyn, New York'ta yaşayan Yahudi bir ailede doğdu. Babası Fred Schultz eski bir Amerika Birleşik Devletleri Ordusu askeri ve ardından bir kamyon şoförüydü. Annesi Elaine ise ev hanımıydı. Çocukluğu yoksulluk içinde geçti. Schultz, düşük gelirli ailelerin yaşadığı bir mahallede yaşadı. Schultz, babasının para için mücadele ettiğine tanık oldu. 7 yaşındayken babası iş yerinde bacağını yaraladı ve sağlık sigortası yoktu. Bu nedenle aile üzerindeki mali baskı Howard'ın çocukluğunda korkunç anılarıyla yaralanmasına neden oldu. Babamın haysiyetini ve kendine saygısını kaybettiğini gördüm. Eminim buna çoğunlukla sıradan bir işçi gibi davranılması neden olmuştur diye hatırlıyor Howard Schultz. Ailesi fakir olduğundan spor Howard'ın tek kaçış yoluydu. Doğuştan bir atletti ve okul günlerinde basketbol ve futbol oynamayı severdi. Kuzey Michigan Üniversitesi'nde atletik bir burs kazandı. Özellikle ailesinde üniversiteye giden ilk kişiydi. Üniversiteye başladıktan sonra Schultz futbol oynamak istemediğini fark etti ve iletişim alanında uzmanlaşmaya karar verdi. Okul parasını ödemek için öğrenci kredisi aldı. Barmen olarak çalıştı ve ayrıca birkaç kez para için kanını sattığı söyleniyor. Eğitimini Kuzey Michigan Üniversitesi'nde iletişim alanında lisans düzeyinde yaptı. Mezun olduktan sonra geleceğin girişimcisi Howard Schultz, Xerox'ta 3 yıl satış müdürü olarak çalıştı ve ardından İsveçli bir şirket olan Hamama Plus'ta katıldı. Çalıştığı firmaya küçük bir firmanın yüksek miktarda filtre kahve gereçleri sipariş vermesi Howard Schultz'un dikkatini çekti ve Starbucks'la tanışma hikayesi burada başladı aslında sevgili dostlarım. O dönemde İsveç dizaynı mutfak gereçlerinden sorumlu genel müdür olarak çalışan Schultz, sırf bu merakı yüzünden kalkıp New York'tan Seattle'a gider. Siparişi veren firmayla tanışır. Bu firma Starbucks'tır. 1971'de kurulmuş olan Starbucks'ı kahve sevdalısı öğretmen olan Jerry Baldwin, tarih öğretmeni Gordon Bowker ile yazar olan Steve Siegel tarafından ticari amaçlardan ziyade yaşadıkları yerde insanların iyi kahveye ulaşabilmesi için kurmuştur. Zaten o dönemde Starbucks sadece kahve tohumları satmaktadır. Starbucks'ın ortaklarıyla tanışan ve hikayelerinden büyülenen Howard Schultz, Bu ekibe dahil olmak için bir yıldan daha fazla bir süre ortakları ikna etmeye çalıştı. Howard Schultz bu uğurda her şeyini feda etmeye hazırdı. Starbucks'ın ortakları başta ikna olmadılar. Çünkü büyüme konusuna olumlu bakmıyorlardı. Ancak Schultz vazgeçmedi ve sonunda ortakları ikna edip her şeyini bırakarak Seattle'a taşındı. Bir yıl boyunca sürekli ikna edildikten sonra Starbucks sahipleri Howard'ı parakende operasyonları ve pazarlama müdürü olarak işe aldı. O zamanlar sadece 3 Starbucks mağazası vardı. Schultz'un hızlı büyüme fikirlerine ortaklar biz restoran işletmiyoruz, kahve tohumu satıyoruz diyerek karşı çıkarlar. Ancak Howard Schultz yenilikçi fikirlerinden asla vazgeçmedi. Starbucks ve Schultz'un kariyerini değiştiren gezi, uluslararası bir ev eşyası fuarına katılmak için Milano'ya yaptığı geziydi. Burayı keşfederken sahiplerinin müşterileriyle kişisel ilişkiler geliştirdikleri, hatta onlara cappuccino ve cafe latte servis ederken onlara isimleriyle hitap ettikleri küçük kafelere rastladı. Henüz espresso nedir bilmeyen Amerika'da Starbucks'ın bu işi hakkıyla yapabileceği düşüncesiyle de ülkesine döndü. Ancak ortaklar onu aynı heyecanla karşılamadı. Çünkü bunu iyi giden şirketleri için bir risk olarak görüyorlardı. Yapılan başarılı kahve denemeleri bile onları ikna etmeye yetmedi. Ve 1986 yılında bir kısmını Starbucks'ın karşıladığı sermaye ile bir İtalyan espresso kahve dükkanı olan Il Giornale'yi açtı. Il Giornale'yi çalışır duruma getirmek için 1,6 milyon dolardan fazla para gerekiyordu. Schultz mücadelesini şöyle anlatıyor. Para toplamak için harcadığım bir yıl boyunca 242 kişiyle görüştüm ve 217'si hayır dedi. Fikrinizin neden yatırım yapmaya değmediğini defalarca duymanın ne kadar cesaret kırıcı olduğunu hayal etmeye çalışın. Çok alçak gönüllü bir zamandı. Il Giornale, Schultz'un İtalya'da gördüğü espresso dükkanlarının bir benzeriydi. Müşterilerin ayakta kahve lezzeti yaşayabilecekleri İtalyanca menüleri olan bir mekandı. Schultz'un önemli hatalarından birisi de buydu aslında. Çünkü mekan İtalyanca menüleri anlamayan Amerikalı müşterilerin istek ve ihtiyaçlarına karşılık veremiyordu. Bu yüzden zamanla bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldı. İtalya'da deneyimlediği kahve kültürünü Il Giornale'de 2 yıl boyunca yaşattı. Bir süre sonra Starbucks'ın ortaklarının şirketi satmaya karar verdiklerini duyan Schultz hiç düşünmeden Starbucks'ı satın aldı. Ağustos 1987'de Starbucks Il Giornale tarafından 3,8 milyon dolara satın alındı. O sırada 3 şubesi olan Il Giornale'ye rağmen 34 yaşındayken dünyaca ünlenecek olan bu markanın sahibi oldu ve kendi markasını bırakarak Starbucks'la yeni bir sayfa açtı kendisine Howard Schultz.
Starbucks kısa zamanda markanın özüne sadık kalarak yapılan çeşitli değişikliklerle hızla büyüdü. İlk günden beri büyük markaların aksine o, reklama önem vermek yerine müşteri deneyimine önem verdi. Bu yönüyle de Starbucks'a reklamsız büyüyen bir marka demek hiç yanlış olmayacaktır sevgili dostlarım. Starbucks 1992 yılında halka açık bir şirket oldu. Aynı yılın Haziran ayında Starbucks hisseleri New York Gayrimenkul Kıymetler Borsası'nda 14 dolara sattı. Fiyat sadece bir günde 33 dolara yükseldi. Kaliteyi korumak ve müşterilere mükemmel kahve sunmak için Howard Schultz 2008'de baristaları mükemmel espressoyu nasıl yapacakları konusunda yeniden eğitmek için 7100'den fazla Starbucks mağazasını kapattı. Sonraki 2 yıl içerisinde şirket büyük bir geri dönüş yaptı. 2010 yılında kar 315 milyon dolardan 945 milyon dolara, yani 3 katına çıktı. Kısa zamanda yaşadığı hızlı büyümenin kaynağını reklama değil müşteri memnuniyetine bağlayan Starbucks, bu memnuniyeti ise şirket ortakları olarak adlandırdığı çalışanlarına bağlıyor. Howard Schultz markasını büyüttüğü ilk günden beri şirketin esas başarısının çalışanları sayesinde olduğunu söylemeyi ihmal etmiyor. 1987-1997 arasında, yani 10 yıl içinde 10 milyon dolardan az reklam yatırım yapılıyor. Geniş kitlelere reklam vermek yerine kahve dükkanına gelen müşterilerini memnun etmeyi ve onları kahvenin romantizmini anlatmayı tercih ediyorlar. Çalışanlar aracılığıyla iletişim yapıp müşteri bağlılığı yaratmayı öncelikli hedef olarak görüyorlar. Starbucks'ın kahveden daha fazlasını sunduğu müşteriler arasında ağızdan ağıza yıllar içinde yayılıyor. Bu arada markanın en hararetli temsilciliğini ise çalışanlar, yani ortaklar yapıyor. Üstelik ortak kelimesinin altında boş bırakmıyor. Beanstalk ismi verilen bir uygulama ile tüm çalışanlarına belli miktarda şirket hissesi veriyor. Uygun ortaklara 2 yıllık bir süre içinde Starbucks hisse senetlerine dönüşen Beanstalk birimleri verilir. Hisse alabilmek için hak ediş adı verilen bu bekleme süresi boyunca sürekli olarak çalışıyor olmanız gerekir. Basitçe söylemek gerekirse Starbucks'ta hizmete ara vermeden hibe tarihinden itibaren en az bir yıl çalışırsanız Beanstalk'unuzun ilk yarısını alırsınız. Hibe tarihinden itibaren 2 yıl istihdamda kalırsanız ikinci yarıyı alırsınız. Hisselere sahip olduğunuzda onları elinizde tutabilir veya satabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Çok iyi bir ürününüz olabilir. Pazarlamanın tüm gereklerini yerine getiriyor olabilirsiniz. Ancak müşterilerinizle en önemli temas noktanıza, yani çalışanlarınıza gereken önem vermezseniz uzun vadede başarıyı sağlamanız mümkün gözükmüyor. Türlü projelerle hayatın her alanına yayılmayı başaran Starbucks'ı bugün müşterileri ayda ortalama 16 kez ziyaret ediyor. Starbucks ilk mağazalarını Vancouver, Britanya Kolombiyası ve Chicago'da açtı.
Starbucks'ın Kuzey Amerika dışındaki ilk mağazası 1996 yılında Tokyo, Japonya'da açıldı. Bugün itibariyle Starbucks 65 ülkede toplam 30 binin üzerinde mağazasıyla kahve satın alınması ve kavrulmasında dünyanın bir numaralı şirketidir. Orta Doğu, Avrupa bölgesinde Birleşik Krallık'taki 958 mağazasından sonra en çok mağaza bulunan ülke 453 mağaza ve 294 on the go noktasıyla Türkiye'dir. Howard Schultz yalnızca keşfedilmemiş yollardan geçen, yeni endüstriler ve yeni ürünler yaratanlar güçlü, uzun ömürlü bir şirket kurabilir ve başkalarına harika sonuçlar elde etmeleri için ilham verebilir diyor. Starbucks'ın şu an yıllık 16 milyar doların üzerinde bir satışı var. Howard Schultz'un net değeri de 3 milyar dolara yükseldi. Howard Schultz bir keresinde şöyle demişti. Size başarı için özel bir gizli tarif, mükemmel bir plan, işte başarının zirvesine nasıl ulaşacağınız konusunda bir öneride bulunamam. Ancak kendi deneyimlerim sıfırdan başlamak ve hayal ettiğinden çok daha fazlasını başarmanın oldukça mümkün olduğunu gösteriyor. Howard Schultz'un hayat hikayesinden, başarı hikayesinden ders çıkarılabilecek pek çok nokta var sevgili dostlarım. Howard Schultz'un hayatından bu dersleri çıkartabiliriz. Howard'ın hayatında alınan en önemli ders içsel motivasyonun güçlü bir dürtü olduğudur. Karşınıza çıkan her türlü zorluklara rağmen kendinizi motive edin. Başarısızlık kesinlikle bir son değildir. Bunu büyük bir güvenle aşın ve sıkı çalışmaya devam edin. Büyük bir şeyler inşa etmek için vizyona ihtiyacınız var. Vizyon hedefler gibidir. Ancak daha da büyüktür. Başarıya ulaşma dürtüsüyle vizyonunuza doğru çalışmaya devam etmelisiniz. İstikrar ve başarısızlıklarınızla başa çıkma yeteneği ile başarı size çok uzak değildir. Seni farklı kılan şeyler seni eşsiz kılıyor diye hayatta risk almaktan asla korkma. Fikirlerinize inanın ve hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Umarım sizler için keyifli, faydalı, ilham veren bir video olmuştur sevgili dostlarım. Bunun gibi başarı hikayelerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin ve sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşın. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.